Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kur'an Allah kelamı. Müminlerin inancına, müminlerin imanına göre Kur'an-ı Kerim'i gönderen Allah'tır. Kur'an-ı Kerim bir insan tarafından yazılmış ve söylenmiş değildir. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'i bir ilahi hitap olarak kabul eder. Ona inananlar böyle benimserler, böyle gönüllerine sindirmişlerdir, böylece kabul etmişlerdir. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'in anlatılması konusunda elbette ki manevi mesuliyet, sorumluluk çok ağırdır. Gelişi güzel bir insan sözü değildir. İnsanların sözlerini bile onların maksatlarına, onların kendi amaçlarına aykırı olarak yanlış yorumlamak veya kasti olarak onların anlatmak istediklerinden farklı bir şekilde aktarmak nasıl çok hatalı ve yanlış bir iş ise, Kur'an-ı Kerim'i cüretkar bir şekilde, bilgisizce veya kasti bir tarzda kendi hedefinden saptırmaya kalkmak çok daha büyük veballi, çok daha büyük sorumluluğu olan bir davranış olur elbette ki. Çünkü insanlar bu konuda yaptıklarıyla sadece kendi tıynetsizliklerini ortaya koymuş olmazlar. Bütün insanlık alemine zarar verir. İlahi mesajı, ilahi hitabı onlara yanlış aktarmanın manevi vebalini yüklenmiş olurlar. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim mevzuunda konuşmak, Kur'an-ı Kerim tefsiri konusunda bir şeyler söylemeye kalkmak aslında cürettir, cesarettir. Ama elbette ki insanların Kur'an-ı Kerim'in anlattıklarından haberdar olmaları gerekir. İnsanlar buna muhtaç. Tabiatıyla bu mevzuda kolaylık sağlayacak, bu mevzuda bazı imkanlar bahşedilmiştir. Bunlardan istifade edilecek elbette ki. Allah kelamını insanların anlayabilmeleri için Cenab-ı Hak evvela Kur'an-ı Kerim ayetlerinin anlaşılmasında güçlük çekilecek bölümlerini bir başka ayet-i kerime vasıtasıyla Cenab-ı Hak açıklamışlardır. Onun için Tefsirde usuldür, kaide olarak geçer. Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı diğer bir kısmını açıklar, tefsir eder denilmiştir. Bu bakımdan bir kül halinde, bir bütün olarak Kur'an-ı Kerim'i ele almak icap eder. Bir yerde anlaşılmayan veya anlaşılmasında güçlük çekilen bir nokta ile karşılaşıldığı zaman onu izah edecek, onun açıklanmasına yardımcı olacak, ona yorum getirecek bir takım izahları, yardımcı bilgileri toplamaya çalışmak lazım. Bunları hiç nazarı itibarı almadan, bunlarla hiç ilgilenmeden kendi kendine buradan şu kastedilmiş olabilir diye insanın sorumsuz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i yorumlamaya kalkması elbette ki son derece cüretkârane bir iştir. Eskilerin ifadesiyle buna hakikaten cesaretin daha ileri noktası, belki de küstahlık da denilebilir. Allah korusun. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim mevzuunda konuşurken insanların fevkalade dikkatli, ihtiyatlı olmaları gerekiyor. Allah-u Teala bizi söylediklerimizin manevi sorumluluğu idraki içinde bulundursun devamlı. Bu sorumluluğu insan unuttuğu anda bir takım tahribata, bir takım yanlışlıklara yol açar. Bu bakımdan kaş yapayım derken göz çıkarılmış olur. Çok dikkat etmek lazım. İşte olabildiği ölçüde inşallah bugünden itibaren her hafta mübarek cuma gecelerinde, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece bu saatlerde takriben hemen hemen inşallah sizlerle Kur'an-ı Kerim mevzuunda hasbihallerimiz olacak, sohbetlerimiz. Yine bir sıra takip edeceğiz inşallah. Fatiha suresinden başlayarak gidebildiğimiz ölçüde Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği imkan nispetinde takatimizin, gücümüzün yettiği ölçüde inşallah Kur'an-ı Kerim'le ilgili bilgilerimizi tazelemeye çalışacağız inşallah. Tabiatıyla bu mevzuda bizim daha geniş olabildiği ölçüde, olabildiği nispette daha ihatalı bir şekilde Bir takım araştırmalar yaparak bunlardan sevgili seyircilerimizi haberdar etmemiz, Kur'an-ı Kerim mevzuunda onların merakını, iştiyakını arttıracak, onların Kur'an-ı Kerim olan saygısını, tazim duygularını kuvvetlendirecek yeni ve taze bilgiler getirmemiz de elbette ki bizim için fevkalade zevkli bir vazife olacaktır. Bunu da hiçbir zaman unutmamak icap eder. Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek, Kur'an-ı Kerim'in muhtevasından, içeriğinden haberdar olmak, Kur'an-ı Kerim'le bir insanın ünsiyet peyda etmesi, ona manen yakın olması, onunla haşır neşir olması aslında bir bahtiyarlıktır. Bunu unutmamak lazım. Bir insan Kur'an-ı Kerim'e ilgi gösteriyorsa, Kur'an-ı Kerim o insanın ruhunda eğer bir akis buluyorsa, onun ruhuyla, gönlüyle Kur'an-ı Kerim arasında bir ünsiyet peyda olmuş ise eğer, bu bir faali hayırdır. Allah Teala'nın bir lütfudur, ihsanıdır. Onun için zaten Cenab-ı Hakk'ın sevgili ve akıllı kulları için Kur'an-ı Kerim bir hidayet kaynağı olarak müjdelenmiştir. Kur'an-ı Kerim'e ilgi duymak, onu gerek lafzını, mübarek kelamı tilavet etmek, gerekse onun içine, onun muhtevasına nüfuz etmeye çalışmak, onu tanımaya gayret etmek, hakikaten insanlar için hem dünyevi bakımdan hem de uhrevi bakımdan, manevi yönden gerçekten bir bahtiyarlıktır. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü insan behimi duygularından, insan hırstan, tamahdan, insan gözünü bürüyen her türlü ihtiraslardan kurtulur da, ulvi, yüce insanlık duygularıyla tam manasıyla dolu hale gelirse, onun manevi dünyasında, onun manevi ufkunda bir başka güneş açar. İşte Kur'an-ı Kerim'e karşı duyulan ilgi, Kur'an-ı Kerim'in mahiyetini, Kur'an-ı Kerim'in tebliğini, mesajını alabilecek bir merak ve tecessüs bile insanlar için fevkalade önemli, son derece müjdeleyici bir belirtidir. Bu belirtiyi yakalamak lazım. Yeterince bunu değerlendirmek icap eder. Allahü Teala'ya bunun için ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Bize Kur'an-ı Kerim konusunda merak vermiş Cenab-ı Hak.
Anlatmak kadar dinlemek de aynı bahtiyarlığın, aynı ilahi nimete kavuşmuş olmanın bir başka tezahürü olarak kabul edilmek icap eder. Allahü Teala'nın sevgili kulları Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir olunca şerlerden uzaklaşmışlar. İnsanlığın hazzına, mürüvvetin, faziletin tadına ermişler. Erdemli olmanın manevi hazzını ruhlarının ta derinliklerinde duymuşlardır. Bu bakımdan hakikaten Kur'an-ı Kerim insanları fesattan, anarşiden, zulümden, haksızlıktan, her türlü çirkinliklerden uzaklaştırır. Kur'an-ı Kerim güzeldir, güzelliğe yaklaştırır. Kur'an-ı Kerim daima iyilikleri sevdirir, şerden ve kötülükten uzaklaştırır. Cehaletin düşmanıdır, karanlığın zıddıdır, nurdur, aydınlıktır. İnsanlara ilim ve irfan telkin eder Kur'an-ı Kerim. İşte Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir olan kimse aslında cehalete elveda demiştir. O insan ilim ve irfan erbabı olmuştur. O insan bilgili olmanın, o insan bilge kişilerin sözlerine ilgi duymanın manevi bahtiyarlığını yaşamaya başlamıştır. Dünyadayken bu geçici dünya hayatı onun için bir cennet havası, onun için bir cennet bahtiyarlığı haline dönüşmüştür daha dünyadayken. Bu bakımdan inşallah bu Kur'an-ı Kerim tefsirine başlarken Fatiha suresinden inşallah başlayacağız. Bu suretle inşallah Kur'an-ı Kerim'in manevi hazzına varacak, ondan olabildiği ölçüde istifade edecek, vatan, millet ve her türlü yüce değerler konusunda çok daha farklı, çok daha canlı, heyecanlı duygulara sahip olacağız. Allah'ın inayetiyle inşallah Kur'an-ı Kerim konusunda her türlü ataletten, tembellikten, yobazlıktan, bağnazlıktan kurtularak Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun, kamil, Peygamber-i Zişan'ın ahlakı ile bezenmiş, müstesna kişilik sahibi, şahsiyetli insanlar olarak bu dünya hayatımızı tamamlayıp ebediyete sürurla, saadetle göçmenin hazzına ereceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'le bir insanın senli benli hale gelmesi, daha doğru bir ifadeyle içli dışlı olması, Kur'an-ı Kerim'le bir insanın ünsiyet peyda etmesi, onunla manevi alışveriş içinde bulunması gerçekten Cenab-ı Hakk'ın bir lütfudur, ihsanıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e aşina olmak, onu tanımak, Kur'an-ı Kerim'den bir behre sahibi olmak bir insan için manevi dünyasında, manevi ufkunda yeni bir aydınlık, yeni bir ışıkla karşılaşmak, tanışmak demektir. Bunu bir lütuf olarak, bunu bir ayrıcalık olarak bile kabul etmek mümkündür. Allah-u Teala'nın bir lütfudur, ihsanıdır. Bu bakımdan yine Kur'an-ı Kerim tefsiriyle belki seyrek de olsa, arada sırada da olsa böyle meşgul olmak insanlar için Allahü Teala'nın kelamına, Cenab-ı Hakk'ın hitabına kulak verme açısından bir başka hazzın, bir başka saadetin, mutluluğun bir vesilesi olarak telakki edilebilir ve böyle de edilmelidir aslında. Onun için Kur'an-ı Kerim konusunda peşin fikir sahibi olup bilmeden kulaktan dolma sözlerle Allah korusun olumsuz ve hatta biraz daha aşırı giderek hasmane, düşmanca duygulara sahip olanları bir tarafa bırakacak olursak gibi insanın yaratılışı bozulmamış, dejenere olmamış, aklı, izanı, insaf duyguları, hakkaniyet ölçülerine bağlılık ve hakkaniyet prensiplerine riayet konusunda sadakati meydanda olan bir kimsenin Kur'an-ı Kerim'e düşman olması ilme, irfana, akla, mantığa, vicdana karşı olmasından farklı bir şey değildir aslında. Çünkü Kur'an-ı Kerim cehaletin düşmanıdır. Kur'an-ı Kerim karanlığın düşmanıdır. Kur'an-ı Kerim zulmün, zulmetin düşmanıdır. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'e düşman olmak demek bir bakımdan bir noktada Kur'an-ı Kerim'in düşman olduğu diğer bir takım olumsuzluklarla eşit hale gelmek veya onlarla özdeşleşmek manasını ifade eder. Bunu da aklı başında olan bir insanın benimsemesi, kabul etmesi söz konusu değildir aslında. Onun için Kur'an-ı Kerim'e olabildiği ölçüde ilgi göstermek, Kur'an-ı Kerim'in yakınında olmak, onunla ilişki halinde olmak insanlar için gerçekten bir saadet habercisidir. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları Kur'an-ı Kerim'e yakın olmanın manevi hazzını, bereketini, faydasını hem dünyada görmüşler hem de vaatlere göre ebedi hayatta da ondan çok azami ölçüde herkesin gıpta edeceği nispette bulacaklar, onun neticesini, semeresini, feyzini, bereketini, ecrini göreceklerdir. Onun için Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerine olabildiği ölçüde bizi yakın tutacak, bizi yaklaştıracak olan faydalı bilgilerden hareketle, sorumsuzlukların dışında büyük bir mesuliyet duygusu içinde Kur'an-ı Kerim'in azametiyle mütenasip, onun kutsiyetiyle, onun büyüklüğüyle orantılı bir şekilde ona yaklaşmak elbette ki insanların Kur'an-ı Kerim'e olan inançlarının, ona olan bağlılıklarının bir tezahürüdür elbette ki. O bakımdan ecdadımızın Kur'an-ı Kerim'e gösterdiği saygıyı biraz da bu noktadan irdelemek lazım. Bu noktadan onu değerlendirmeye çalışmak lazım. Osmanlı İmparatorluğu'nun, devletinin kurucusu Sultan Osman Gazi'nin Kur'an-ı Kerim'in asılı bulunduğu bir odada ayaklarını uzatarak yatmayı bile sui edep telakki ederek ona karşı gösterdiği o müstesna hürmet ve tazim duygularını biraz da bu noktadan anlamaya çalışmak lazım. Bunu fevkalade böyle sathi, son derece yüzeysel bir hareket olarak, basit bir saygı tezahürü olarak değerlendirmemek lazım. Onun biraz muhtevasına inmeye çalışmak, biraz ondaki ruhu, cevheri yakalamaya çalışmak lazım aslında. İşte Kur'an-ı Kerim konusunda aslında dünyanın çeşitli ülkelerinde çeşitli dilleri konuşan insanlar Kur'an-ı Kerim'e ilgi göstermişlerdir. Kur'an-ı Kerim onların her birini bir başka veçhesiyle, bir başka cephesiyle dikkatlerini çekmiş, onların dikkatini celbetmiş, onlara karşı bir başka tecelli ile zuhur etmiştir Kur'an-ı Kerim. Onun için 1400 yılı aşkın bir süreden bu yana Kur'an-ı Kerim mevzuunda binlerce, on binlerce kitap yazılmış. Tefsir olarak Kur'an-ı Kerim'in çeşitli surelerini açıklayan, baştan sona Kur'an-ı Kerim'in tamamını yorumlayan, tefsir eden kitaplar yazıldığı gibi onun kelimeleriyle uğraşanlar olmuş. Kur'an-ı Kerim'deki mecazlar, kinaye ve tariz nevinden ifadeler, teşbihler, edebi sanatlar vesaire konusunda çok çeşitli çalışmalar olmuş. Ulumul Kur'an diye Kur'an ilimleri adı altında fevkalade calibi dikkat, son derece enteresan bilim dalları meydana gelmiş, teşekkül etmiş. Kur'an-ı Kerim mevzuunda insanlara Kur'an-ı Kerim'i anlatacak, tanıtacak çok sayısız çalışmalar yapılmış. Bugün yeryüzünde yaşayan milyarlarca insan arasında konuşulan çeşitli dillerde Kur'an-ı Kerim'in açıklamaları, tefsirleri, mealleri yayınlanıyor. Çeşitli dünya dillerinde Kur'an-ı Kerim tefsirleri var. Dünyanın belli başlı ilim merkezlerine gittiğiniz zaman oralarda İslamoloji adı altında İslamiyet'i araştıran çeşitli merkezler var. Bu merkezlerin kütüphanelerinde araştırma ve tetkik yapılan yerlerde Kur'an-ı Kerim'le, İslamiyet'le ilgili fevkalade ciddi çalışmaların yapıldığını görüyoruz. Niye insanlar ilgi göstermişler? Kur'an-ı Kerim eğer bazılarının zannettikleri gibi haşa basit ve seviyesiz bir kitap olsaydı, öyle üzerine durulacak niteliği bulunmayan sıradan bir söz olsaydı haşa, insanlar ona hiç değer vermezlerdi. Onunla ilgilenmek onlar için bir zaman kaybından başka bir şey olarak da telakki edilmezdi. Ama öyle olmamış. Kütüphaneleri dolduran yüz binlerce eser Kur'an-ı Kerim mevzuunda insanlara son derece enteresan, son derece farklı bilgiler, malumat aktarmıştır. Bu bakımdan bütün bunlardan haberdar olarak olabildiği ölçüde, muttali olduğumuz nispette bütün bunlardan istifade etmek suretiyle sevgili seyircilerimizle bu konuların hasbihali içine girmek herhalde bizim için de fevkalade zevkli, son derece hazlı bir iş, bir meşgale olacaktır Allah'ın lütfu keremiyle. İşte Kur'an-ı Kerim konusunda daha önce de ifade ettiğimiz gibi Allah kelamı olması açısından insanlara onun ne dediğini anlatma hususunda elbette ki manevi bir yük, manevi bir zorluk söz konusudur. Ama bu zorlukların altında, bu zorlukların meydana getirdiği sıkıntılar içinde insanlar ezilip kaybolmasınlar diye Cenab-ı Hak kullarına bir takım kolaylıklar da ihsan etmiş, onlara çeşitli yollar göstermiştir Cenab-ı Hak. İşte Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Allah kelamı olması bakımından, Cenab-ı Hakk'ın sözü olması açısından Kur'an-ı Kerim aslında Allah'ın ne dediğini, çünkü tefsir ilmini alimler tarif ederlerken tefsir, kelam-ı ilahiden murad-ı ilahiyi anlamaktır diyorlar. Yani Allah sözünden, Allah'ın kelamından, Allah'ın kullarına ne demek istediğini anlatmaktır, izah etmektir. Bu fevkalade iddialı, son derece veballi bir iş. Allah'ın iradesini, muradını, ne demek istediğini eğer doğru bir şekilde aktarmıyorsanız bir yerde Allah korusun Allah'a iftira etme durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun vebalini hangi omuz kaldırabilir? Hangi insan bunun altından kalkabilir, değil mi? Ama işte böyle Allah'ın bir mevzuda ayet-i kerimelerle kullarına ne dediği konusunda Allah bunu böyle diyor, böyle murad ediyor diyebilmek için elbette ki insanın elinde kesin deliller bulunması lazım. Bu bakımdan tefsirde kat'iyet var, kesinlik var. Allah bu ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak kullarına şunu demek istiyor dediniz mi, bu tefsirdir. Allah kullarına şunu demek istiyor olabilir. Allah'ın kastı bu olması muhtemeldir. Şunu söylemiş olabilir diyorsanız o zaman bir ihtimal söz konusudur. Buna da tevil diyoruz. Böyle terminolojik bazı önemli noktaları, hassas noktaları yeri geldiği zaman ayet-i kerimelerde fırsat düştüğü zaman yine satır aralarında izah etmeye çalışacağız. Ama işte bu meyanda tefsir yaparken aslında tefsiri bir insanın kendi kafasından, Bu böyledir, şu şöyledir diye hiçbir delile, hiçbir esasa dayanmadan tamamen kendi arzu ve hevasına göre söylemesi, Allah korusun insanı çok büyük bir manevi vebal altında bırakır. Bununla ilgili tehditler var. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim tefsiri derken tefsir kesinlik ifade ediyorsa mutlaka bunun ya Kur'an-ı Kerim'e dayanması lazım veyahut da Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatabı olan sevgili Peygamberimizin mübarek ağızlarından veya onun ashabına yaptığı açıklamalardan alınması lazım. İşte bu bakımdan rivayet tefsiri dediğimiz kaynaklardan tefsir konusunda mutlak surette istifade etmek lazım. Bunu daha önceki tefsir derslerimizde olabildiği ölçüde her fırsatta belirtmeye çalışmıştık. İnşallah bundan sonraki derslerimiz de aynı ölçüler içerisinde devam edecektir. Hiçbir zaman kendi kafamızdan bu böyledir, şu şöyledir diye herhangi bir delile, esasa istinad etmeyen, herhangi bir kaynağa dayanmayan afaki sözler hiçbir şekilde inşallah bizden sudur etmeyecektir. Cenab-ı Hak bizi hatalı ve yanlış söylemekten, yanlış yönlendirmekten muhafaza etsin diyelim. İnşallah bu suretle önümüzdeki haftalarda Fatiha suresinden başlamak suretiyle Kur'an-ı Kerim'in feyizli, bereketli, irfan ve ilim kaynağı olan menbaından inşallah azami derecede hepimiz istifade ederiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın efendim.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.